Aramızın farkındayım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevdiğim arkadaşlarımla birlikte Valorant'ın 5. bölümünü çekiyoruz. 5. bölüm, evet.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, yavaşça kendinizi tanıtabilirsiniz.
Evet, öncelikle beren sen başla.
Niye kendimi tanıtayım?
Evet, beren tanıtmak istemiyormuş arkadaşlar. Hemen ben tanıtayım. Ben Ege Koçyıldız, Mami'nin sınıfından en zeki öğrenciler arasından biriyim. Futbolcuyum. Altyapıda oynuyorum, bu kadar. Bana kısaca koç diyebilirsiniz. Herkes bana koç diyor. Bu kadar.
Ben
Beren'i de Beren seni ben tanıtayım. Beren anaokuldan arkadaşım. Ortaokula da geldi.
e,
İkisi de bir şey oldu orada. Hem ortaokul hem anaokul arkadaşım oldu. Değişik bir şey oldu işte. Boş verin. Evet Beren, başka bir şey diyecek misin?
yo hadi başlatıyorum ya.
Başladı.
Çok boş yaptık.
Saka, saka.
Şaka yapıyorlar.
<laughs>
Siz onlara bakmayın. Tam durdurayım. Arkadaşlar Haven haritasından ne alalım? Maşallah. 3 kişi Reyna alıyor.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum, sahte gülme de yapamıyor.
Allah düellocu alma işte ya. Ama şu an video açık mı?
Açık.
Tamam. Evet.
Beren ya sen bir şey desene.
Ne diyeyim abi?
Sen kızsın bak.
Evet ben kızım.
Bence çok büyük şey öğrendiler.
Ne diyeceğini sen alsaydın. Neyse dur dur ben bakarım. Alırım sonra.
Ben Omen alıyorum bu arada. Omenciyim ben.
İyi oynuyorsunuz mu? Hadi Reyna tamam da sen. İnşallah iyi oynuyorsundur.
Adam Reyna kilitledi direkt. Hadi bakalım. Açtım.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim takımda Smurf Yoru az kalsın demir bitiriyormuş. Son anda kurtulmuş. Karşı takıma baktığımız zaman evet gerçekten gümüş eksikmiş bir. Ha, o da varmış. İnşallah Reyna'da altın çıkmazsa bu maçı kazanacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Hadi bakalım. Beren gel, bir şey söyleyeceğim.
Büyük ihtimalle bu yoru Smurf.
Beren gel. Beren. Şşt Beren. Şşt bak bana bak.
Heh, yok.
Şu an videodasın.
Allah Allah.
Vallahi.
Şu an post atıyorum bir saniye.
Post mu atıyor? La tövbe bismillah.
<laughs>
<laughs> Ege'nin gelişe bak. Onu indir bak. Onu evet.
Niye?
Arkanı
Aa!
Mükemmel.
Şurada bir durayım.
Lan ananı avradını ya.
Uş, iyi. Allah yoktu. Pardon.
Küfür yoktu değil mi? Pardon.
Ben bile duymadım küfür. Onlar duymuş mudur bilmiyorum.
Hah, iyi. Ben birazdan mikrofonu ağzıma yaklaştırdım.
Ha orada gelin. Alalım. Ege senle ikimiz kaldık, ölmemen lazım.
Bende bu bende.
Tamam.
Allah!
Ya hani sendeydi koç. Neyse ben bekliyorum. Geldi mi o?
Patladı patladı.
Ölmeyeyim orada.
Kaç kaç kaç.
Ölmeyeyim.
Lan kaç.
Patlama. Lan patlama lan gel. Tamam. Güzel.
Adam vurmak değil, pazarcılık. Bize vandal veriyor.
Evet. Pazar açtım. Bakın arkadaşlar, bu siyah değiştirdim, pembe aldım. Nasıl?
Koç.
Efendim?
Sen niye sola?
Adamlar sol al dedi. Takımı taşıyacağız.
Evet. Hadi girelim içeri. Korkma Beren, ben buradayım. Kuruyorum.
Kur. Ondan sonra.
Yukarıda olabilir.
Böyle şans.
Ben burada bekliyorum. Hadi bakalım. Korktum oğlum. Hayır. Hadi. Ege yaparsın.
Alırsın lan. Helal lan sana.
Helal be.
Ben öğrettim.
Helal. Yalnız sadece Ege ile ben kill almışız.
I am in sola. Gör kanka sen Smurf değil miydin ya?
Ha.
Neyse neyse olsun olsun.
Bir şey olmaz. Değişelim al.
Yoru, yoru. Tamam sen de can istediğinde ben de şu an olmaz diyeceğim.
Şu yukarıyı kapattım.
Beyler siz kafayı yemiş.
Şu an video açık bu arada.
Olsun. Benim nasıl adam öldürdüğümü gördüler mi?
Gördüler.
Gördüler mi? İyi. Arkadaşlar işte ben de böyle bir oyuncuyum.
Yok görmediler.
Gerçekten benim.
Oğlum bana odaklanmışlar ama ya.
Wow.
Hadi alırsınız. Beren'i izliyoruz, hadi bakalım. Helal Beren'e bak be. Beren videoda ünlü olacak. Hayır.
Hadi be.
Onu alsın yeter.
Allah. Ben niye kurmadım ki? Başladım adama.
Ha, niye kurmadın sen? Ya 5 canı var ya.
Ben tutardım belki alırdım. Hoş cidden iyon mu var Yoru'da?
Galiba.
Baksana Reyna'yı izlemiyor mu?
Ha, hiç görmedim ki. Kanka büyük ihtimalle zamanı oynayacak yani.
O Spike'ı koruyor. Hayır.
Ya enti.
Aim'ini neyse.
Ama canımız da eşitmiş lan.
Ah, at, at.
Sana silah yok.
Ya.
Al al.
Şunu değiştirmem gerekiyor.
Şunu şuraya atalım. Şununla da şöyle gidelim. Mutlu son. Gidemedim.
Koç sen oku direkt yere attın.
Biliyorum.
Şu kapıya bakın, şu kapıya. İyi, ben bakarım burada.
Senin duvarın.
Arkadaşlar kaybediyoruz.
Hayır, tersteydin.
Allah sen sendeymiş.
Kaybetmiyoruz. 2-2.
Çünkü biz enayi gibi A yapıyoruz. C oynasak kazanacağız.
Harbiden. Hep A gittik biz, hadi bu sefer de B gidelim.
Hayır hayır, C C B'de de yenemeyiz.
D'ye gidelim.
Kanka B'de her yerden girebiliyorlar ki. Kaç kişi nereye bakacağız Allah aşkına?
Sen.
Ama
Şaka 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 şaka. Şaka şaka.
Götünü bıçaklayacağım, gel buraya.
Hayır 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 hayır.
Marshal almayayım ben ya, oynayayım.
Sen o oku çekme yeter. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Arkadaşlar C yapıyoruz yani. Hadi.
Tamam gel gel.
Tamam.
Orada zaten.
Yo değiliz. I am you.
La be, bana vuruyordun. Nereden geleceğini biliyorum Ege, şuradan gelecek.
Aa, aa. Hayır.
Ben de sakin.
Bir de orada.
Sakin ben de.
Oğlum ultimle çok bala mala aldım ama aldım.
Ha, ben de.
Oha ya, diğer taraftan geldi.
Ne güzel sen deymiş Mami ya.
Ya diğer taraftan geldi. Hem sen niye boş yapıyorsun? Ege, sence biz sadece ikimiz mi oynuyoruz yoksa bana mı öyle geliyor?
Oğlum. Yoru atsana.
Amına koydum.
Sadece biz ikimiz oynuyoruz evet. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz lan?
Mami bir şuraya gelsene.
Neden?
Hı, lütfen.
Hayır la hayır.
Tecavüz tecavüz.
Salın lan beni.
At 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 at.
Oh, Allah.
Hayır. Hala attı lan.
Enerji. Be.
Ulan Beren bela atacak.
Arkadaşlar bu videoda kaybetmeyelim. Gözünüzü seveyim lütfen.
Ya Mami çekti mi benim anları?
Çekmedim, çekmedim.
Mami git Allah aşkına ya abi ya.
Çekti lan çekti çekti.
Yoru atsana.
Ya ben ölmedim ki, çekmedim oraları.
Mami mami.
Olsa hani karşıdan başka rakip olsa, tanımadığımız olsa neyse diyeceğim de.
Ya ben ölmedim diyorum, ölmedim. O yüzden çekemedim.
Mal bir de sözde smurf olacak. Biraz sinir etti de yani kusura bakmayın. Mami, mami gönderir misin?
Koç arkanı dön.
Aşağı. Saka.
Taka.
Saka saka.
Taka. Bu kadar kaba insan değiliz biz bu arada.
Kusura bakmayın arkadaşlar biraz.
Bu oyuncular bizi sinir ediyor.
Yani biz normalde çok sakin insanlarız.
Evet.
Ben seni hiç görmedim orada değil mi? Enerji!
Spike A'da düştü.
Ay ay.
Adam ölmedi.
Mami bu videoyu paylaşmasın. Sakın. Bu videoyu paylaşacağım.
Spike nerede?
Koç kardeşin mi geldi?
Aa, Spike orada.
Yo.
Hayır. Bu videoyu paylaşmayacağım.
Hep da
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
Heh.
Ama sakın terslemeyin.
vermeyin.
Bir kişiyi de alırız yani herhalde.
Ah bir kişi, üç kişi var burada.
3.
Reis Reyna harbi.
Ne 3 kişi işte hepsi orada.
80 vurdum.
Görüşürüz.
Harbora.
Ah
Aç kapat şunu.
Sage kolay.
tek mal şey kalmış.
Sage kolay. Vallahi kolay.
Ege seni çekiyorum şu an. Yapman lazım o yüzden.
Ha, beni çekme.
Seni çekmeyeceğim. Beren.
Sen kur kur.
Ya abi ya. Reyna sen nereye gidiyorsun ya?
Videodaydık oysa ki.
Pardon.
Evet gerçekten 3 tane enayi kız kaldı.
Adama bak.
Sağ ol Asko.
Arkadaşlar.
Evet.
Bence şu an FF vermek en mantıklısı.
O yüzden
Kanka vallahi bronz 2 olmam gerekiyor ya. Düştükçe düşüyorum.
Yok kardeş, ben diamond olacağım.
Allah Neon yok değil mi? Ya abi. Bloklamayın ya.
arkadan gelmiş. Arkadan vurun. Versin paralar. Mal
Yoru eğim harika Asko.
<laughs> Oğlum bu şey benim yerimi nereden biliyor?
Bir videoda.
Arkadaşlar FF vermek en mantıklısı şu an gerçekten.
F5 verin de hadi.
Lütfen.
Hadi. F5 ver.
Kanka en azından bir RP verin yani olması gibi de.
RP veririz. Hadi.
Yani çok olmasa da bir vandal ya da bir fantom alırsın.
Allah çarpsın hadi hadi. Şu sobadan 1000 RP, benden de 1000 RP, 2000 RP vandal alırsın hadi. Yemin ederim hadi ver. Enayi.
<laughs> <laughs>
Bunu çektin mi Mami?
Çektim çektim.
At bunu bana.
Maalesef atacağım.
Ama WhatsApp'tan atsana bana.
Enayi. Ya 23.
Enayi. Elim kolum atıyor. Şey Karpat.
Abi bronz 1'e düştüm şaka gibi.
<laughs>
Enayi.
Arkadaşlar şu an videosunuz. Videoyu durdurup YouTube'a atmamı ister misiniz?
Hayır hayır, o çocuğu kandırdığım yeri bana at.
Aa Karpat. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben videoyu kapatıyorum. YouTube'a atıyorum. Hadi bay bay.
Videoyu bana at.
Atmıyorum. Tamam atacağım. YouTube'a atıyorum, bakarsın oradan.